Merhabalar, ben Sena. Ee, Başkent Üniversitesi Animasyon Bölümü mezunuyum. Ee, şimdi geldim <laughs> Roma'ya master öğrencisi olarak e, Design Multimedia Visual Communication okuyorum. Bu kadar. Ee, İtalya'yı iki sene önce ben buraya turistik amacıyla gelmiştim. Ve tarihsel olarak, sanatsal olarak çok beğenmiştim burayı. O yüzden ben burada sanat okusam nasıl olur bir düşüncesiyle atıldım bu fikre ve buradayım şimdi. Ee, benim size yani tavsiyem, ne kadar erken bakarsanız o kadar iyi. Ee, ama uygun bir yerde bulabiliyorsunuz eğer erken davranırsanız. O konuda öyle. Yani e, şöyle, e, yurt dışı olduğu için Türkiye'den çok farklı zaten. Öğrenci olmak da gayet keyifli. E, sosyal aktiviteler olsun, e, müzeler olsun, ne bileyim her türlü imkan sağlanabiliyor. Okul da bize öyle bir imkan sağlayabiliyor. Yani istediğiniz şeye katılabiliyorsunuz, edebiliyorsunuz. Hem indirimli bir şekilde de. O yüzden bu konuda iyi derim. Ee, hocalarımız e, bayağı deneyimli, bayağı tecrübeliler ve bayağı iyi yerlerde çalışmışlar. Ee, bu konuda çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Ee, onun dışında bölüm hakkında ben animasyon çıkışlı olduğum için aslında hani temel grafik üzerine çok bir bilgim, yani çok detaylı bir bilgim yok. Ama e, iyi ki gelmişim diyorum çünkü bunları da tatmış oluyorum ve daha detaylı bir şekilde öğrenmiş oluyorum. O yüzden çok mutluyum.
Şimdilik bazı dersler hiç görmediğim alanlar üzerine olduğu için biraz zor geliyor bana. Ama hocalar sayesinde daha kolaylaştırılabiliyor bu ders şey, içerikleri. Çünkü derslerimiz bayağı uzun. Ee, bu sayede de hani bayağı odaklanman gerekiyor. Sınav sistemi bence Türkiye'den bin kat daha iyi. Çünkü şöyle bir imkanımız oluyor. Ee, eğer ilk sınavı alamıyorsak mesela ikinci defa alabiliyorsun ya da üçüncü, yani üç tarih oluyor. Ee, üçünden birini seçebiliyorsun. Bu fırsatta da hem daha çok çalışmış da olabiliyorsun ya da eğer sınav notunu beğenmezsen tekrardan değiştirebiliyorsun. O yüzden güzel bir imkan tanımışlar bize. Şöyle, e, bütçe konusunda e, tabii ki euro olduğu için her türlü fazla oluyor. Ama diğer ülkelere kıyasla, yani mesela Hollanda, Avrupa ülkelerini sayarsak işte Hollanda, Fransa gibi ülkelere kıyaslarsak İtalya bence en makulü, en ucuzu. O yüzden bir de burs imkanlarıyla da birlikte daha ucuza getirebiliyorsunuz bütçenizi. Uygun oluyor yani o yüzden öğrenci hayatı için. Bir şeylerden kısmak gerekiyor. Onu da iyi becerebilirsiniz. Yaşanır yani burada. Ee, buradaki insanlar çok tatlı ve e, herkes uluslararası öğrenci olduğu için yani bir merhaba deseniz hepsi konuşuyor sizinle. O yüzden bence arkadaş konusunda hiç kendinizi sıkmayın. İlla ki bir şekilde arkadaş çözülebiliyor yani. Ve farklı insanlar tanımak her zaman bir pozitif bir taraftır. Çünkü kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz bir şekilde. Daha kültürsel oluyor. O yüzden bence arkadaş edinmek kolay yani. Sonuçta öğrencisiniz ve öğrenci öğrencidir yani. O yüzden. Ben Türkiye'yi çok seven bir insan olarak ve memleket hasretim de çok olduğu için e, tabii ki illaki bir hayatımın bir döneminde tabii ki Türkiye'ye dönmeyi amaçlıyorum. Ama eğer burada okuduysam, bir amaç uğruna geldiysem burada da şansımı denemek isterim. Tabii ki önüme fırsatlar gelirse. Eğer ki bir iş imkanı olursa neden olmasın? Hani kendimi en azından geliştirebileceğim, kendimi pişirebileceğim bir ortam olursa neden olmasın? Ondan sonra da nereye götürürse hayat.
Şöyle, e, İtalyanlar yani bazıları tabii ki İngilizce biliyor ama fakat çok fazla İtalyanca konuşan da oluyor. Tabii ki İtalya'da olduğumuz için. Birine bir şey sorunca genelde e, İtalyanca konuşuyorlar size. Ama yani İngilizce bilen de oluyor illaki. O yüzden bence buraya gelince kesinlikle bir İtalyanca dersi alınması gerektiğini düşünüyorum. Ben hala çözemedim. Fakat en kısa zamanda İtalyan, İtalyanca dersi alacağım. Ah, en sevdiğim soru. Ee, ben ilk geldiğimde buraya e, San Lorenzo tarafında Airbnb kiralamıştım ana kampüse yakın olduğu için. Ben oraya aşık oldum. Çünkü San Lorenzo hem öğrenci yeri, okula da çok yakın ve e, akşam, yani gece hayatı da çok iyi orası. Ve aynı zamanda da e, bütçe olarak da çok uygun bir yer. O yüzden San Lorenzo'yu kesinlikle e, tavsiye ederim. E, onun dışında e, turistik bir yer eğer düşünürseniz ki Trastevere'yi de önerebilirim. Orası daha turistik e, bir mahalle ama yine orası da güzel. Şu an oraya yakın bir yerde kalıyorum. Ama eğer e, yani bir yer tavsiye edecek olursam birine kalma, kesinlikle San Lorenzo tarafları. En kötü şey kesinlikle otobüsler. <laughs> Otobüsler asla zamanında gelmiyor. Yani public transport bence çok kötü burada. <laughs> E, o konuda eğer bir yere yetişecekseniz kesinlikle çok erken çıkmanızı öneririm. E, en iyi şey ise yani etrafınız kesinlikle. Çünkü yürürken o kadar güzel binalarla karşılaşıyorsunuz ve o kadar tarihsel yerler var ki gerçekten buraya aşık oluyorsunuz. Ben onu derdim muhtemelen. Ay, kesinlikle Türk mutfağı. <laughs> Çünkü bir yere gidiyorsunuz ve tek gördüğünüz şey makarna ve pizza. Ve hani tabii ki ben de çok severim bunları. En sevdiğim şey makarnadır. Ama bir yere gidince de artık makarna ve pizza yemekten çok sıkılıyor insan. O yüzden bir Türk mutfağı kesinlikle, yani her çeşit yemeğimiz var çünkü. Ben buraya kesinlikle önceden ev, ev ya, konaklama direkt. <laughs> Kesinlikle erkenden ev bulmaya çalışın. Ee, kesinlikle bu. Çünkü buraya gelseniz bile çok sıkıntılar oluyor. Ev bulsanız bile ev içerisinde de sıkıntılar oluyor biliyor maalesef bazen. O yüzden kesinlikle konaklamayı bir an önce çözün derim. Eğer gel geliyorsanız yani buraya. Ee, onun dışında keyfinize bakın, tadını çıkarın. Hayatta bir kere mi geliyoruz? Bu kadar.